Hayat kurtaran 101 yiyecek. David Grotto. Ahududu. Ne kadar da tatlı. Yaygın şeker alternatifi ksilitolün ahududundan yapıldığını biliyor muydunuz? Hikayesi nedir? Kırmızıdan siyaha, en iyi tanınan turuncu, mor ve sarıya kadar bilinen 200'den fazla ahududu çeşidi bulunmaktadır. Ahududuların kuzenleri böğürtlen ve çekirdeklerle arasında benzerlikler vardır. Ahududular ve böğürtlenler birkaç küçük meyve yığını biçiminde drupel adlı böğürtlen çalısı meyveleri olarak da bilinir. Ahududunun tarihi. Ahududular Küçük Asya ve Kuzey Amerika'da yetişir. Ahududularla ilgili en eski kayıtlar çok popüler olduğu İsa Peygamber döneminde rastlarlar. Romalıların 4. Yüzyıl civarında ahududuları ehlileştirdikleri ve ahududu ekimini Avrupa boyunca yaydıkları düşünülmektedir. İngilizlerin ahududuları özellikle reçel yapımında yaygınlaştırmaları ve bitkiyi 1700'lerin ortalarında New York'a götürmeleriyle yaygınlaşmıştır. Amerika'da yerli siyah ahududu ekimi 1800'lerde başlamıştır. Ahududu nerede yetişir? Lider üreticiler Polonya, Rusya, Almanya, Yeni Yugoslavya devletleri, Şili ve ABD'dir. Neden ahududu yemeliyim? Ahududu lif, fosfor ve selenyum açısından zengin ve aynı zamanda C vitamini bakımından da harika kaynaklardır. Ahududu hastalıklarla savaşan çeşitli antioksidanlar ve fitokimyasallar bakımından da zengindir. İşlenmiş veya dondurulmuş ahududuları konserve yapmak C vitaminini büyük ölçüde kayba uğratır. Ama neyse ki diğer antioksidanların çoğu olduğu gibi kalır. Doğal ilaçlar. Ahududu yaprağı çayı mide bulantısı ve sabah bulantıları ile ilgili kusmaların tedavisinde kullanılır. C vitamini bakımından yüksek değere sahip taze ahududular sinüzitin önlenmesinde ve tedavisinde etkindir. Tam bir hayat kurtaran. Kanser. Farklı kanserler ve potansiyel tedaviler için ahududu ya da ahududu özü kullanımının yararlarını araştıran birkaç yeni araştırma vardır. Yemek borusu kanseri hücrelerinin fareler üzerinde kullanıldığı bir araştırmada siyah ahududu içeren diyetlerin tümör hücre gelişimini önemli oranda azalttığı gözlenmiştir. Hamsterları kullanan bir durum kontrolü çalışması siyah ahududuların oral tümör oluşumu engellediği saptanmıştır. Çoğunlukla siyah ahudududa bulunan fitokimyasal ferulik asit ve beta sitosterol kullanan bir hücre çalışmasında iyi ve kötü huylu ağız kanseri hücreleri gelişiminin durdurulduğu gözlemlenmiştir. Ahududunun insan karaciğerindeki kanser hücreleri üzerindeki etkilerini araştıran bir çalışma daha fazla özün kullanımında daha az hücre tekrarı olduğunu saptamıştır. Diyabet.
Ahududularda bulunan güçlü bir bileşim olan antosiyanin zengin nişasta yemeklerinden sonra kan şekeri seviyesini azaltmaktadır. Obezite ve yağlı karaciğer. Yüksek yağ ve çeşitli miktarda ahududu diyetleriyle beslenen fareler üzerinde bir çalışmada ahududuların yağlı karaciğeri düzeltmeye, aynı zamanda obeziteyi azaltmaya yardımcı olduğu bulunmuştur. Ahududu ile ilgili ipuçları: seçim ve saklama, küflenme ya da sıkıca paketlenme izlerine bakarak bozulmadıklarından emin olun ve bozuk meyvelerden kaçının. Çürük ya da küflü meyveleri ortadan kaldırın ve yıkanmamış ahududuları kendi orijinal kutularına tekrar koyun. Ahududular buzdolabında 2 güne kadar tazeliğini koruyabilirler. Ahududuları dondurmak için durulayın. Kağıt havlu üzerinde kurutun ve bir tepsiye dizip dondurucuya koyun. Donunca plastik torbalara aktarın. Donmuş ahududular bir yıl muhafaza edilebilir. Hazırlama ve servis önerileri. Nazikçe yıkayın ve kurutun. Tahıllarınızın, salatalarınızın, yoğurdun, dondurmanın, waffle'ların veya ya da kreplerin üzerine koyun. Ahududular meyve salataları için harika takviyelerdir.